Günaydın arkadaşlar, günaydın. <laughs>
Ben ben traktör istiyorum.
Vereceğim anneciğim, bekle gel bakalım bir. Tamam.
Bunları istiyorum ben.
Traktörünü oyna, omletini ye, ondan sonra ben hemen bir çantamı alıp geliyorum.
Bunları kitapları. Anne bunları kitapa koy. Kitaplara.
Tamam. Arkadaşlar ay biz bir arkadaşımla buluştuk. Çok eğlendik, çok güzel geçti. İnanılmaz güzeldi. Ay, mutfak dağınık ama hiç sorun değil. Sizi şöyle çevireyim birazcık daha. Ee, anneciğim ee,
Bunları kitaba koyalım.
ama kitabını yırttın ya onun anneciğim. Onları yıkayalım bence, hep bir dosyanın içine koyalım, olur mu sonra? Serkan babası şöyle çok güzel bir şey almış, oyuncak, böyle ses falan çıkartıyor.
Al bunu al al.
Traktör şey, Yiğit biraz hor kullanıyor ama inşallah başına bir şey gelmez.
Ne, ne bu?
Gayet güzel çünkü. Yiğit'e omlet yaptım. Üzerine toprak baharatı koydum, salatalık.
Tükür.
Neyi tükürme anneciğim, niye tükürüyorsun daha hiçbir şey yemeden? Şimdi birazcık zorlayacağım arkadaşlar. Yiyecek yani.
Ben ben nenin istemiyorum.
Tamam, zeytin yemezsin. Bunu ye, yarın oyun grubuna gidelim. Hı.
Anne yeşil oyun alanına gidelim.
Gideceğiz anneciğim. Ye bunu. Hı hı, çok güzel. Şimdi dün arkadaşımla buluştuk. Bayağı biz takıldık. Annemlere gittik. Annemlerden biz böyle beraber çıktık. Ay sesim falan gitmiş. <laughs> Dün çok güzeldi ama ya. Yani gerçekten bayağı eğlendik. Çok güldük falan böyle.
Güzel mi bu?
Çok güzel anneciğim.
Bunlar kimin?
Bunlar annenin. Sonra H and M'e falan gittik. Biraz mağaza falan dolaştık. Çok güzel takılar vardı arkadaşlar. Ben H and M'in takı bölümüne hiç bakmamıştım daha önce. Keşke daha önce baksaydım. Arkadaşım bakıyormuş, alıyormuş falan.
Ne? Beni duyuyorsun mu?
Hı?
Beni.
Sen ne yapıyor muyum?
Beni.
Ha?
Beni duyuyorsun mu?
Duyuyorum anneciğim, sen bir şey mi söyledin?
Bakayım mı?
Hangisine bakmak istersin? Buna mı? Bunu bir gösterelim.
Beya, ben beyaza bakmak istiyorum, beyaza.
Şöyle çok güzel bir kolye aldım. Tamam. Bir tane de dur hemen gösterelim kamerada. Bir tane de şöyle bir takı aldım.
Bakayım bir beyaza.
Al anneciğim.
Bakıyorum bir.
Fiyatları çok uygundu arkadaşlar.
Fiyatlar çok uygun.
Fiyatları çok uygundu. Normalde ben bir tane şahmeran almıştım.
Al bunu. Al, al.
altı yüz elli lira falan vermiştim.
Al bunu.
Şunlar iki yüz altmış lira. O kadar uygun ki fiyatları. Hemen iki tane kaptım. Ya çok güzel takılar vardı ama Yiğit o takı bölümünü biliyorsunuzdur. Hepsini böyle döküyordu. Biz de o yüzden hemen hızlıca ilk gözümüze çarpanları aldık. Çok güzel. Bunu böyle hani benim çünkü gümüş saatim falan da var ya. O yüzden
Kocaman ver bana.
bir tane silver, bir tane de şey aldım. Gold aldım. Daha bronz rengi falan da vardı ama e, onları şey yapmadım. Bakmadım bile onlara. Yani bronzu çünkü kombinleyemezdim. Şunu bir hemen bir takasım geldi. Bir takacağım, bir bakacağım nasıl duruyor.
Şey yapacağım bundan sonra H and M'in takı bölümünden falan. Daha doğrusu şu mağazaların takı bölümlerine sık sık bakacağım. Hmm, çamaşır makinesi, şey havalandırma bitti anneciğim. Kurutma makinesi. Annem ki ya sen ne diyeceklerdi yoldan geçerken, birilerine bağıracaklar mıydı? Usta Galata Port nerede falan diye. Sonra Yiğit avazı çıktığı kadar Usta Galata Port nerede diye bağırmaya başladı.
Uya Karabot nerede?
<laughs> Yerim seni.
Nerede mi?
Neredeymiş?
Bu kara, karabot genişlemiş.
Şu yedek uç alalım anneciğim. Hı. Denizde miymiş?
Genişlemiş.
Şimdi hemen bir kahve yapacağız.
Burayı yapayım mı?
Yapacaksın anneciğim. Gel bakalım. Of.
Şimdi ana büyük başım.
Büyüye dur anneciğim. Önce bir içine... Ay kapsüllerimiz de dolmuş. Dur anneciğim. Önce şunu bir boşaltalım bir. Şunu bir alalım önce bir kapsüllerimizi bir boşaltalım. Full dolmuşlar çünkü.
Burada.
Bir arada kapsül sipariş vermem lazım. Tek çeşit kap. Çevir. Diğer türlü, diğer türlü, diğer türlü. Böyle. Dur. Böyle değil. Böyle ya anneciğim bak yönü. Ha, tut, böyle, böyle koy. Bu şekilde koy. Tamam, kapat şimdi onu. Eline dikkat et, tamam. Tamam, bas şimdi büyük olana. Tamam, bas. Bas ısınsın, tamam. Bardağımızı koyalım. Şimdi sütümü getireyim. Süt getirelim.
Döndürdü mü?
Hı hı. Badem ve yulaf karışık anneciğim. Sütümüzü ekleyelim. Ay çok oldu. Neyse azıcık kalmış. Şimdi kahvaltıyı hazırlamak istiyorum aslında ama öncesinde dur anneciğim bir ışıkları sönsün.
Bir daha başım.
Öncesinde bir kahve içeceğim ki olabildiğince az yiyeyim.
Çocuklar dönsün mü?
Çünkü birkaç gündür ışıkları anneciğim böyle yanık kalacak, böyle hareket etmeyi bırakacak, o zaman basacağız.
Çocuklar dönüyor mu?
Ee, şey birkaç gündür biraz fazla ağır besleniyoruz. Dün de arkadaşımla falan, tamam evet basabilirsin anneciğim şimdi bas.
Veriyor mu anne?
Dün arkadaşımla da bir tık fazla yedik. Ee, o yüzden şey böyle bu şeyi bir detoksa falan ayırayım diyorum. Birazcık daha geç yiyeceğim. Çok acıktım aslında ama olabildiğince geç yemeye çalışacağım. Şimdi bu kahve beni bayağı bir tutar. Ondan sonra da artık bakarız.
Neden geliyor?
Makinenin içinden geliyor anneciğim kahve. Ya kahve makinesini değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar bugün şu özellikle alınması ve yapılması gereken şeyleri bir yazacağım. Artık günlük tutacağım. Bas anneciğim tekrardan. Hı, tamam. Artık günlük tutacağım yani bir program hazırlayacağım kendime.
Bir daha başım.
Bir daha basmayalım, çok doldu anneciğim.
Çok doğru.
Hı hı. Artık programlı olmak istiyorum. En azından şu temizlik konusunda, yemek konusunda haftalık yemek programı yapacağım. Gerçi artık yemek yapmıyoruz ama en azından hani e, market alışverişlerinde eksik listesini hazırlayacağım. Her şeyi hazırlayacağım yani artık.
Ay ay ay
Şimdi ajandamı alacağım.
Alacağım anneciğim birazdan. Ajandamı alacağım. Ee, Yiğit'e boya mı yaparız anneciğim? Kinetik kum mu çıkartırım bilmiyorum.
Biraz daha.
Biraz da olmaz ama çok doldu. İçeride şarkı açayım. Eline resim defteri vereyim. Yiğit'e yeni de resim defterleri aldık. Ee, iki tane koskocaman, bir tane küçük. Hatta e, bugün bakıp şu büyüklerden gene alabilirim. E, salonda falan da çalışabilmesi için.
İçeyim ben bunu.
Bunu içemezsin anneciğim. İstersen sana meyve suyu verebilirim ama.
Çok kötü. Bu çok kötü mü?
Bu büyükler için anneciğim. Bu annelerle babalara göre. İstiyorsan sana meyve suyu verebilirim. Olur mu? İstemiyor musun? Tamam. Ee, hemen ajandamı alayım. İçeriye bir program hazırlayalım.
Bunu istiyorum.
Süpürge olmaz anneciğim. Bugün en azından şu hangi günler temizlik yapacağım, hangi günler ne yapacağım. Ütü günü yapacağım mesela arkadaşlar. Toz günü yapacağım. Yani hani evi süpürüp silmenin dışında bir de öyle şey hazırlayacağım. Ee, bakalım yani bir ayarlayacağım ve özellikle alınması gerekenler. Bir, salon halısı. iki, mutfak halısı. Üç, neydi başka? Boya. Yiğit'in odası boyanacak çünkü. Onlar sonra salona fon perde, salona tül perde. Hepsini yazacağım yavaş yavaş, her ay en azından böyle bir şeyleri alıp tik atıp artık şey yapmak istiyorum. Başka türlü ben şey yapamıyorum mesela. Mutfak halım yok. Yani arkadaşlar mutfak halım yok. Salona halı almam lazım. Gidip saçma sapan bir sürü alışveriş yapıyorum yani. Ne gerek var mesela, değil mi yani? Önceliklerim olması lazım artık benim. Mesela şu çerçeveyi yaptık. Kaç aydır duruyor bizim yerde? üç aydır, dört aydır, beş aydır yerde duruyor. Daha bir çivi çakmadık biliyor musunuz? Ondan sonra başka şuranın süpürgeliği çıktı. Bir ay oldu. Bir aydır daha onu yapıştırmadık. Artık yani şey değil böyle hani birazcık saldım falan ama onu bir tık da toparlamam lazım. En azından düzenli olarak market alışverişi yapmamız lazım. Evde domates yok mesela, salatalık yok. Kaldık yani öylece. Hani o kadar böyle şey yapmışım ki. Aa, deterjanlarda indirim var. <laughs> Arkadaşlar. Hmm. Şimdi anişkom. Bu benim önceden tuttuğum bir şeydi. E, Bullet Journal'da e, şey tutuyordum yani düzenli olarak. Mesela işte Yiğit'in hastane çantasında doktora gidince sorulacaklar bilmem neler. Yani her şeyi şey yapıyordum. Şimdi bugün günlerden salı, dün pazartesiydi. Bu böyle şeysiz bu arada, e, tarihsiz, e, zamansız bir e, şey. Bunu şimdi bu haftaya, dün pazartesiydi zaten. Efendim anneciğim.
Ben
Bir şey olmaz anneciğim, alırız en son. Bir şey olmaz bir tane, sen oynamana bak. Şimdi pazartesi geçti. Bugün salı. Ee, ayın yirmi altısı. Bugün ne yapabiliriz? Önce bir onları bir şey yapacağız. Günün programını yapalım mesela. Tamam. Şimdi bir böyle boşluk bir sayfa bulmam lazım. Oraya alınacakları yazmam lazım hemen. Ha şöyle oluyordu sanırım bunlar. Ha şurada mesela. Önemli günler, hedeflerim, bilmem neler falanlar filanlar. Tamam.
Şimdi kendime mango şey yaptım. Açacağım anneciğim. Yiğit'e de mango ile armut koydum. Ee, saat on buçuk.
Ben istiyorum mango.
Mango istiyorsun, okey. Yiğit mango ile armut yiyor. Ben sadece mango yiyorum. Yani canım açıkçası e, acıktım. <laughs> Ama canım şu anlık bir şey yemek istemiyor. Yani böyle kahvaltı yapmak istemiyorum. Ah, mango anneciğim.
İstemiyorum.
E, dedim ki en azından mango yiyeyim ben de. Ki beni tutsun hem de. Olabildiğince geç kahvaltı yapmak istiyorum. Yiğit'e de kinetik kum koydum. O onunla oynuyor. Bugün böyle bol bol işte kinetik kum bilmem ne falan, hani onlarla falan oynatırım. Şu girişteki tabloyu boyatacağım Yiğit'e. Bak bak. Of, arkadaşlar saat ikiye çeyrek var. Yiğit bir on beş dakika önce falan uyudu. Ben de bu süreçte bayağı bir iş hallettim. Kapıları falan sildim. Şu yaptığım şeyleri yazayım bu haftayı en azından. Hatta yaptıklarımı yazayım aynen. Ee, kameram bozuldu biraz önce bu arada, sürekli hata alıyorum. Bunu bir Serkan'la konuşacağım. Yani sanırım servise gitmesi gerekiyor. Bulaşık makinesi çalışıyor şimdilik. Market siparişi vereceğim. Şimdi o kaldı. Kapıları sildik. Tamam, mutfağı komple temizledim. Ee, uyanınca Yiğit'e şey yapacağım. Evi süpürüp silmek kaldı. Akşam kitap falan, spor, onlar yapacağız. Şimdi yarının programını yapayım. Yarın da evdeyiz çünkü. Ee, yarın Yiğit'e kıymalı makarna yapalım. Bugün pirzola yiyecek. Yarın kıymalı makarna yer. Ee, yarın bir gardırobu döküp temizlerim. Ya da Yiğit'in çekmecesine, Yiğit'in dolabını toplarız. Şimdi şu market siparişimizi halledelim. Bir an önce kahvaltı etmedim daha ben, biliyor musunuz? Çok fenayım. İnanılmaz derecede başım dönüyor. Hemen hızlıca su falan söylemem lazım. Şimdi kahvaltı için kendime daha, ya bu nasıl kahvaltı? Saat ikiyi de geçti ya. Vallahi artık sinirlenmeye başlıyorum ben bu duruma. Patatesli şey yapayım dedim. Ee, yumurta. Yani işte krema falan koydum yumurtamın içine. Birazcık da şey olsun çünkü ekmek falan tüketmiyorum malum. <laughs> Zayıflama sürecinde olduğum için deyip böyle dün o kadar şey yedim ki yani. Allah affetsin, çok yedim dün. Şu bir an önce pişsin, yiyip uyanmadan hemen yemem lazım. Market siparişini verdim. Şimdi arkadaşlar her şey inanılmaz zamlanmış bir haftada ya. Benim vallahi aklım almıyor artık. Gerçekten. Sular bile on küsür, on, Ya on iki lira birden zam gelmiş beş litrelik damacana suya. Vallahi nasıl olacak bilmiyorum yani. Bir de biz dörder dörder falan şey yapıyoruz. Peynirler falan deseniz uçmuş gitmişler. Allah'tan çok öyle peynir eksiğimiz yoktu. Bir kaşar aldım. İki tane aldım. Birini dondurucuya atacağım. Hatta ikisini de atacağım. Birinin yarımını çıkartırım. Ee, Yiğit artık böyle şey kaşarlı falan artık omlet yedirmek istiyorum. Yani böyle kaşar artık eriterek de olsa yedirmek istiyorum. Ee, şimdi akşam Serkan'a tavuklu salata var. Tavuk çıkardım. Ee, Yiğit'e pirzolayla makarna var. Pirzolamız hazır. Kendime de salata üzerine böyle e, havuç falan koyacağım. Patates belki bir ihtimal. Yok patates gerçi koymam. Patatesli yumurta yiyorum. Ekstradan bir daha patates şey yaparsam karbonhidrat fazla almış oluruz. Ona da gerek yok sizi. Aa, sizi tuzluğun üstüne koyabiliyorum. Durabiliyor musunuz buradan? Duruyorsunuz ve çok güzel oldu burası. Benim artık düzgün bir şeyler almam lazım ya. Şimdi şu alınacak, yani komple yapmak istediğim her şeyi bir not alacağım arkadaşlar. Bomboş bir sayfaya. Mesela tencere takımımı değiştirmek istiyorum gibi. Yani acelesi yok, tencerelerim iş görüyor. Ama ne kadar süre daha götürürler bilmiyorum. O yüzden her şeyi not alacağım. Akşam hatta belki bir podcast dinlerken falan şey yaparım onu. Mesela düzenli olarak artık podcast dinlemek istiyorum. O da yapılacaklar listemde. Bence yeter ya. Biraz da şeyle pişsinler. Kremayla falan, yumurtayla. Şimdi koyalım şunu da. Yanına başka hiçbir şey koymayacağım arkadaşlar. Hiçbir şey yemeyeceğim başka. Çünkü Yiğit uyandıktan sonra akşam üstüne doğru şey yaparız gene. Ne yaparız? Yiğit başka ne yer? Meyvesini yedi. Şey yaparım ya. Böyle kraker bisküvi falan yediririm Yiğit'e. Ben de yanında meyve falan, kahve, çay, maça falan içerim. Ya konuşacağım, arıtıcı taktıracağım eve. Arıtıcıyı da bilmiyorum, doktor önermiyor. Bazı insanlar işte vitamini mi gidiyormuş, mineralleri mi gidiyormuş, neymiş bilmiyorum yani. Annemlerde var. Mesela Yiğit'e oradan ben su içirmiyorum. Annem her defasında şu minicik sular var ya, bebek suları, onlardan alıyor. Ee, vallahi şey yapmıyoruz yani. Orada vermiyorum su. Ama bilmiyorum ya, bir işte araştıracağım, ya arıtıcı alacağım ya onda da işte arıtıcıda da su çok fazla israf oluyor yani. Bir bardak arıtıyor, annemlerinkini biliyoruz mesela. Bir bardak arıtıyor, yani üç bardak suyu çöpe gidiyor. Onu bazıları şey yapmış.
İşte borusunu dışarı vermiş, gidere değil de. O hortum kısmını anneminki öyle mesela. İşte paspas yaparken, işte temizlik yaparken, çiçek sularken, bilmem ne yaparken kullanılıyor. Herkes öyle yapıyor gerçi. Kocaman birisi böyle varil koydurmuş, hatta e, tüm sifon suyunu ayrı oradan alıyor. Çok mantıklı, çok zeki. Ay çok oldu, ben bunu yiyemeyeceğim sanırım. Şey yapıyor musunuz siz arkadaşlar, böyle araştırıyor musunuz? Hangi peynirin içeriği temiz, hangi peynir işte ya da hangi süt, hangi işte bilmem ne falan diye. Biz tek tek bakıyoruz. Yani hepsine tek tek baktık. Hangi sütü, hangi yumurtayı almamız lazım. Zaten yumurta da biz hep organik yumurta alıyorduk. Sadece özellikle marka tercihimiz yoktu. Ama artık öyle değil. Artık marka tercihimiz de var. Ee, İstanbul'da yetişmiş mesela işte birkaç tane markanın şeyleri, çiftlikleri İstanbul'da. İstanbul'da yetişmiş olanları almıyoruz. Çünkü havası temiz değil ki İstanbul'un. Hani o yüzden Yiğit de yiyor falan diye artık biraz daha dikkat ediyoruz. Minnacık bir vlog editleyeceğim. En azından akşama işim biraz daha az kalsın. Bir tane en azından şu birkaç şeyin parçasını halledebilsek. Çok fazla çekip biriktirmişim. Biriktiriyorum yani. Şey yapamıyorum da ondan sonra editleyemiyorum da. Günaydın arkadaşlar. Hayır Yiğit, lütfen. Yiğit'ciğim. Yani atıştırmalık falan şey yaptım, hemen baktım tartıda. Arkadaşlar normalde Yiğit'in çekmecesini yarın temizleyecektim. Açık anneciğim, o açabilirsin de. Ama bugün ev süpürüp silme işi sanki yalan oldu gibi. Yani süpürebilirim. Serkan spora gider bugün. Akşam Yiğit uyuduktan sonra e, silerim diye düşünüyorum yerleri. Yarın da başka bir işleri hallederim. Bugün Yiğit birazcık şimdi şöyle duruyorken en azından çekmecesi de bir tık boşken aslında hiçbir şey yok çekmecesinde. Yani sürekli temizliyorum zaten boşaldıkça, yani çamaşırları makineye attıkça, ama ne olur ne olmaz hani yazmışız listeye falan diye bir en azından onu halledelim. Katlanacak çamaşırları var. Yiğit'in şimdi şu e, küçülen kıyafetleri falan oluyor. Onları bir kaldıralım. Küçülen çorapları var mı onlara bir bakalım. Şunlar küçüldüler. Şunlar. Bunları kaldıracağım. Şimdi şunlar kalkacaklar. Şu küçüldü. Şu da kalkacak. Benim tırnağım gene kırıldı. Efendim anneciğim. Orada gitmez ki o. Şimdi şunlar falan minnacıklar. Olmuyorlar yani artık. Yani ayaklar ama yo, bu oluyor ya. Şu çizgileri kaldıralım biz en iyisi. Şu olmuyor mesela artık. Şu olmuyor. Anneciğim. Çok ses çıkıyor bir tanem.
Şu kalsın. Tek tişörtlerini, takımlarını bir alalım. Şuradan. Şimdi biz bir de bir bodrum yapmayı düşünüyoruz. Şurada böyle minik, e, yani çok azıcık kısa olan şortları falan var. E, onları da artık bu tatilde de giydiririm. Ondan sonra artık kaldırırız. Artık Allah kerim. Artık kim giyerse ondan sonra. Takımları bir toplayalım. Bugün şu çekmecesine ne oldu? Sıkıldın mı?
Hı?
Sıkıldın mı?
Yıkıldım.
Oy kurban olsun annesi. Hemen oyun oynayacağız beraber. Tamam, şurayı toplayayım. Mini minnacık anneye izin ver. Hemen ondan sonra oyunlar oynayalım beraber. Büyük tuvali vereyim mi tuvalle boyayı? Boya yapmak ister misin?
Bak.
Ne oldu? O yapma anneciğim. Acır acır. Acır bir tane. Çay kaşığıyla boyuyor benim pamuğum ya. Çok güzel. Bu tabloyu dönüştürüyoruz böyle. Bakalım oğlumun sanat eseri nasıl olacak? Üzerinde böyle küçük birkaç kendi çalışmam olacak. Oğlum bitirsin, sonra bakacağız. Şu duvara bir bakar mısınız? Bunu da bu arada odasında değerlendireceğiz yine. Onun için böyle Yiğit'e boyatıyorum. Zaten bir sanat çalışması da şuradaydı. Bir tane de girişte var. Kepçemizin küçük. Ya bindirdi mi? Üste sığıyor mu? Dur bir dakika. Buraya sığıyor anneciğim o. Hı. Arkadaşlar tablomuzu bitirdik.
Tam.
Üstümüz, başımız, elimiz, her yerimiz batmıştı. Ben temizledim. Şimdi Yiğit'in de ellerini sileceğim. Boyalarımızın neredeyse hepsini bitirdik.
Kenar.
dört beş tane kaldı. Onlardan da farklı bir tren açamayız anneciğim.
Kenar.
Şimdi size tablomuzun bir son halini göstereyim. Bununla ilgili farklı birkaç planım daha var size. Küçük de belki onlardan bahsederim. Şimdi tablomuzun son hali böyle. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İncecik siyah bir e, fırça ve boyayla böyle bir zikzak, dalga dalga böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Ona On iki altı.
Tamam. Sonra şu ortasına e, kahverengiden, e, çünkü koyu bir kahve ya da beyazdan Yiğit yazacağım. Güzel bir yazıyla. Güzel bir işte e, yazım şeyi bulacağım. Yiğit yazacağım ve beyazla yazıp dışını kahverengiyle geçeceğim. Bunu da Yiğit'in şimdi bu duvarı böyle e, bir şeyler çizmiştik ya. Bunu da tam şuraya asmayı düşünüyorum. Böyle yanlamasına. Burası böyle oyun alanı gibi olduğu için hem renkli hem böyle kendi yaptığı bir şeyler de olunca daha mutlu olur. Arkadaşlar Yiğit'in resme yeteneği olduğunu fark ettiğimden beri ben açıkçası çok fazla e, tuval, boya, işte resim falan onlarla ilgilenmeye başladım. Yani Yiğit'e onları işte şey yapıyorum. Çünkü çok seviyor, e, ilgileniyor. Bunu şimdi koyacağım. Bu üç gün falan kuruyacak. Minimum üç gün kuruması lazım o diğer dediğim şeyleri yapabilmesi için. Çünkü şuraları mesela Yiğit yaptı. Çok böyle kocaman bıraktı boyaları. Onların kuruması bayağı uzun sürer.
Bakalım bir nasıl olacak. Yani sanki böyle boyayı da çektikçe biraz böyle tuvalin için altındaki desen ortaya çıkıyor gibi. Eğer öyle olursa şu işte boyanın çıktığı yerlerden artık tekrardan bir boya geçmemiz gerekecek. O da nasıl olur, nasıl görünür bilmiyorum.
Anne çanak, çanak,
Hı?
çanak.
Tamam, birazdan şunu götüreyim kurusun anneciğim öyle, tamam mı? Evet, bunun altından desenler çıkıyor arkadaşlar. Benim düz bir tuval almam lazımdı. Maksadım aslında bunu değerlendirmekti. Ama hayalimdeki şey çok güzel olduğu için düz tuval de alırım ben. Ya da böyle daha yoğun boya sürmem lazım oralara. Neyse, oraların üstünden kendim geçerim. Alttan eğer kötü yerler çıkarsa. Şimdi şunu götüreyim masanın üstüne koyayım, yemek masasının üzerine. Güzelce bu kurusun. Çünkü altı koyuydu. Evet, bu bayağı altından çıkacak gibi. Gerçi bu tarafına boya vermiyor ama bakacağız. Şimdi Yiğit'in çekmecesini toparladım ama şu kısım rezil durumda. Onları toplayacağım.
Anne, anne, anne çanak.
Şimdi bir boya yaptık. Tamam, birazdan anneciğim, ellerim şu an çok pis ya, bekle. Bir boya yaptık. Hem bizim boyalarımızın şunlar bitti. Şunların hepsi. Sadece üç ya da dört tane falan kaldı. Hem de böyle bayağı çöp çıkardık. Şeyim nerede benim? Silpi mendilim, tamam. Önce benim ıslak mendille sileyim.
Anne çanak.
Tamam bebeğim, bana bir saniye izin ver bir tane. Bir elimi temizleyeyim.
Anne çanak.
Bebeğim bana bir saniye izin vermen lazım. Şurada çay kaşığıyla boyadı. Bunu makineye atacağım. Zaten bu şey, hani yese de sorun olmayan boyalar var ya. Yani organik boyalar.
Anne çanak.
Onlardan da. Efe, anneciğim bir saniye, tamam, şurayı hallettik. Allah'tan böyle çok da batmadı etraf. Ay hiç batmadı neredeyse ya, tertemiz. Şimdi şu çöpümüzü götüreyim. Anneciğim bir saniye, tamam, ver. Ver tren açayım ben sana. Ver bir tane. Aa bir dakika. Tamam. Bunlar çöp anneciğim. Çöp aşkım, o çöp. Bir tanem çöp. Anneciğim çöp. Yiğit'in şunlar küçük olanlar, kalkacak olanlar. Şunları kaldıracağım. Çekmecelerini komple temizledim, düzenledim. Yani çok bir şey yoktu zaten. Çok az kıyafet vardı çocuğumun. Şurada işte tişörtleri, şortları, takımları, pijamaları. Burada atlet, boxer, burada işte polo yaka tişörtü, sol peti, pantolonu falan. Şurada çorapları var. Buradan altı da boş. Yani bir şey yok. Şu en altta da zaten ıslak mendil, mayo, şapka falan. Hiçbir şey yok yani çocuğun. Çok fazla kıyafeti yok daha doğrusu yani. Evet, şimdi şunu götüreceğim.